Git.
Evet, günün flash balığını şu anda almış bulunuyoruz. Harika bir mezgit.
Süper.
Harika bir mezgit. Aman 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 aman.
Harika ya, böyle çeksin.
Çıkarabilirsiniz. Aman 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 aman.
Vay anasını. Maşallah şuna bak.
Ver bir tarafından ben tutayım şunu. Şuradan şöyle tutayım.
Çekiyor musun?
Of of of. Yatır abi, yatır. Yatır. Şöyle görelim. Şöyle gördüğünüz üzere güzel bir mezgit. Evet, çıkarabilirsin.
Çıkarım.
Ben şuradan tutayım dedim. Kolaylık olsun sana.
Evet, ben çıkarım. Güzel yutmuş.
Evet. Aslan parçası. Bu da az değil ha.
Bu da güzel.
Bu da çok güzel.
Bu bunu çekseniz güzel diyeceğiz.
Evet.
Beraber gelince şey. Vallahi bence sen bırakma. Gelebilir her an bir şeyler.
Evet. Devam etmekte fayda var.